Merhaba arkadaşlar, Bozdağ Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün yine yeni nesil matematik sorularıyla devam edeceğiz. Hemen başlayalım. İlk başta şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu sorular bazı arkadaşlarımız için kolay olabilir. Ama lütfen arkadaşlar şunu unutmayalım. Kolay soruyu çözmeden, kolay soruları çözmeden zor soruları çözemezsiniz. <laughs> Yani bir bebeği düşünelim. Bebek emeklemeden yürüyemez arkadaşlar. Lütfen onu dikkatinizden kaçırmayın. Hemen başlayalım. Erva'nın elinde iki yüzden fazla saç tokası olduğunu bilinmektedir. Erva elinde bulunan tokaların elli tanesini kendisine ayırdıktan sonra kalan tokaları kardeşlerine altışarlı veya on beşer olacak şekilde dağıtabilmektedir. Buna göre Erva'nın en az kaç tane tokası vardır arkadaşlar? elli tanesini kendine ayırıyor. iki yüz taneden fazla saç tokası var Erva'nın. Altışarlı veya şu kelime önemli veya on beşer olarak dağıtabiliyor. Demek ki arkadaşlar bu kalan tokamız bizim altının ve on beşin ortak katı. O yüzden dolayı arkadaşlar altı ve on beşin hemen ekokunu alalım. ikiye bölelim. üç, on beş, üçe bölelim. bir, beş, beşe bölelim. bir, bir. Şimdi ekok altı, on beş eşittir. Kaç çıktı arkadaşlar? otuz çıktı. Şimdi sırasıyla otuzun katlarını yazalım arkadaşlar. otuz, altmış. Çünkü bize ne demişti? iki yüzden fazla saç tokası olduğu biline, bildiğine göre diyor. Ve en az kaç tane diyor arkadaşlar soru. altmış, doksan, yüz yirmi, yüz elli, yüz seksen, iki yüz on, iki yüz kırk. Şimdi arkadaşlarım Erva elli tane tokasını kendisine ayırmıştı. Şimdi şu iki yüz on olamaz. Çünkü neden arkadaşlar? En az kaç var diyor. Şu yüz elliyi deneyelim arkadaşlar. yüz elli tane olsun diyelim. E, elli tanesi kendine ayırmıştı. yüz elli artı elli iki yüz yapar. Ama ne diyor başta bizim Erva'nın elinde iki yüzden fazla saç tokası olduğu bilindiğine göre. O zaman hemen yüz elli olmalı arkadaşlar. yüz seksene bakalım. elli ekleyelim. iki yüz otuz. Evet arkadaşlar. iki yüzü geçti ve en az iki yüz otuz saç tokası olduğunu buradan görürüz. Çünkü bizden en azı istiyor arkadaşlar. En az. yüz elli neden olmadı? elli eklediğiniz zaman iki yüz. iki yüzden fazlaya bu uymadı arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçelim arkadaşlar.
Aşağıda verilen iki nokta ara-, arasına aralarında hiç boşluk kalmayacak ve yüzeyin dışına taşmayacak şekilde yarıçap uzunlukları iki nokta altı milimetre olan sekiz üzeri beş tane boncuk yerleştirilebiliyor. Yani A ve B noktaları arasında yarıçapları uzunluğu iki nokta altı milimetre olan sekiz nokta beş tane boncuk yerleştirilebiliyormuş arkadaşlar. Buna göre aynı A B noktaları arasına aşağıda yarıçap uzunlukları verilen boncukların hangisinden hiç boşluk kalmayacak ve yüzey dışına taşmayacak şekilde iki yüz elli adet boncuk yerleştirilebilir. Şimdi arkadaşlar bu boncuklar özdeş boncuklar. E bize şimdi bu A B noktasının arasını bir bulalım arkadaşlar. Şimdi bir topumuz ne kadar yer kaplar arkadaşlar? Çapı kadar yer kaplar. O yüzden dolayı bir topumuzun çapını bulalım. Yarı çapı neydi? iki çarpı, iki çarpı R idi. O da eşittir. Çap iki çarpı R idi. iki çarpı burada yer çapısı ne verilmiş arkadaşlar? iki nokta altı verilmiş. Buradan arkadaşlar bir tane boncuğumuzun yarı çapı iki üzeri yedidir arkadaşlar. iki üzeri yedi bulduk. E, bu A B uzunluğu ne kadar yapar arkadaşlar? A B uzunluğu eşittir iki üzeri yedi çarpı sekiz üzeri beş. O da eşittir arkadaşlar. iki üzeri yedi çarpı sekizini açarız. ikinin küpü olarak ikinin küpü üç, beş ile de çarparız. on beş yapar. O da eşittir. iki üzeri kaç olur arkadaşlar? Hemen yedi, on beş daha yirmi iki olur. Yani bizim A B uzaklığımız iki yüz yirmi iki milimetreymiş arkadaşlar. Şimdi biz e, iki yüz elli adet, bu birinci aşamamız. İkinci aşamaya geçelim. iki yüz elli adet boncuk istiyor. iki yüz elli nedir arkadaşlar? iki yüz elli altı eşittir on altı çarpı on altıdır. E, on altı neydi arkadaşlar? iki üzeri dörttü. iki üzeri dört. O da eşittir. Tabanlar eşit olduğu için arkadaşlar veya tabanlar eşit olduğu için üstler toplanır. iki nokta sekiz oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar iki üzeri sekiz tane boncuk yerleştirilecekmiş. E bizim A B uzunluğumuz ne kadar arkadaşlar? iki üzeri yirmi iki. Hemen iki üzeri yirmi ikiyi arkadaşlar iki nokta sekize böleceğiz. Tabanlar eşitse arkadaşlar bölme işi üslü ifadelerde üstler çıkarılır. Bu da iki üzeri kaç yapar arkadaşlar? Hemen bakalım. iki üzeri on dört yaptı. iki üzeri on dört. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Şimdi bakıyoruz şıklara, iki üzeri on dört var mı? iki üzeri on üç var. sekiz üzeri, yani iki üzeri dokuz oluyor. iki üzeri on oluyor. Bu da iki üzeri on altı oluyor. iki üzeri on dört yok. Hemen telaşa kapılmayalım arkadaşlar. Çünkü bu bir boncuğun bir boncuğun yarı çapı değil arkadaşlar. Değil. Bu çapı. Evet, yarı çap nasıl bulunuyor arkadaşlar? Çap bölü iki. O da eşittir. Çapımız neydi? iki nokta on dört bölü iki. Tabanlar eşitse üstler çıkarılır. Bunun üstünde bir tane görünmeyen bir var. O da iki üzeri on üç. on dört eksi bir. iki üzeri on üç milimetre olarak cevabımız D şıkkı olarak buluruz arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçelim. Aşağıda A ve B dikdörtgenlerinin alanları birbirine eşittir ve kök iki yüz santimetre karedir. A ve B dikdörtgenleri var. Her birinin bir tane kenarı verilmiş arkadaşlar. Verilen dikdörtgenlerden A dikdörtgeninin uzun kenarı ile B dikdörtgeninin kısa kenarı bir doğru boyunca şekilde görüldüğü gibi birleştiriliyor. Buna göre bu birleştirmede kaç tane B dikdörtgeni kullanılmıştır? Ve bu şeyin kök üç bin yüz yirmi beşmiş aradaki mesafe arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan A'nın, çünkü A'nın uzun kenarı kullanılmış. Uzun kenarı nasıl bulabiliriz? Alan neydi arkadaşlar? Kök iki yüzdü. O da eşittir. Kök on ile x çarpılmış. Buradan x eşittir. Kök iki yüzü kök ona bölersek arkadaşlar kök yirmi olur. O da eşittir. iki kök beştir arkadaşlar. Yani dört, dört çarpı beş yirmi iki. dört dışarı iki olarak çıkar. Şimdi B'mizin de arkadaşlar diğer kenarı verilmemiş. Kullanılan, burada kullanılan kenarı verilmiş. Burası X kullanılmış. Burada Y kullanılmış diyelim. Alan eşittir arkadaşlar. Aynıymış alanları. O eşittir. iki kök on çarpı Y deriz. Ne yaparız? Y eşittir arkadaşlar. Hemen bunu arkadaşlar içeri sokalım. dört olarak kök kırk olur. iki yüz bölü kök kırk. O da eşittir ise Y eşittir arkadaşlar. Kaç çıkar? Kök beş çıkar arkadaşlar. Bu birinci aşamamızdı arkadaşlar. Şimdi gelelim Ne yapalım arkadaşlar? Demek ki burası kök beş. Burası iki kök beşmiş arkadaşlar. Dikkat ederseniz arkadaşlar ikinci aşamamız devamlı ne yapmış? Yani kök beş artı iki kök beş ne yapar arkadaşlar? üç kök beş. Yani her üç, burada B dikdörtgeninden kaç tane kullanıldı diyor. Her üç kök beş, her üç kök beşte bir tane B kullanılmış arkadaşlar. E bizim şeyimiz neydi arkadaşlar? Hemen üçüncü aşamamıza, aşamamıza geçelim. Bizim uzunluğumuz neydi arkadaşlar? Şurada arkadaşlar bir tane kök beşimiz var yine. Bizim uzunluğumuz neydi? Kök üç bin yüz yirmi beş. O da eşittir arkadaşlar. Bu neydi arkadaşlar? altı yüz yirmi beş çarpı beştir. O da eşittir yirmi, yirmi beş kök beş. yirmi beş kök beş bulduk. Şimdi her üç kök beşte bir tane B kullanılmıştı. Fakat şuradaki B B olarak artmış. A gelmemiş devamına. B'de bitmiş. O yüzden dolayı arkadaşlar yirmi beş, yirmi beş kök, kök beşten kök beşi çıkarırız. O da eşittir yirmi dört kök beş olarak kalır. Şimdi ne yapacağız dördüncü aşamada? Yani yirmi dört kök beş uzunluğunda kaç tane üç kök beş var onu bulacağız. Yani yirmi dört kök beş bölü üç kök beş ne demiştik? Her üç kök beş uzunlukta bir tane B kullanılmış. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Buradan arkadaşlar sekiz adet çıkar. Bu sekiz adet şu B olmadan arkadaşlar. B olmadan, yani şu sondaki B olmadan sekiz adet kullanılmış. O B'yi de katarsak bir tane de B buradan konulmuş. sekiz artı bir eşittir dokuz adet kullanılmıştır arkadaşlar. Böyle cevabımız C. Evet arkadaşlar, bugünkü soru çözümünün sonuna geldik. Lütfen videolarımız devam için Bozdağ Akademi'ye üye olmayı, beğeni yapmayı ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bozdağ Akademi sizleri seviyor. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.